Evet, merhabalar herkese. Yeni motorum Dominar dört yüz. Drift'leyi sattım. Yani kafamda birçok seçenek vardı aslında ama işte dört yüz elli S R, dört yüz elli N K gibi daha dayanıklı olduğunu düşündüğüm için, çok da, e, günlük yetmiş kilometre yaptığım için bu motoru tercih ettim. Hem konfor odaklı hem dayanıklılık açısından. E, alalı iki gün oluyor. A segment ehliyeti alacağım. Bu önümüzdeki motor da benim, e, B ehliyetle sürücü sertifikası alarak kullanıyorum. Ama, e, baktığımız zaman çok da oturaklı, dolu bir motor. E, çok beğendim açıkçası. Çanta siparişlerini de verdim Temu'dan. E, yan çantalar yumuşak olacak. Arka çanta kare kırk altı litre şeklinde. on sekiz bin beş yüz kilometrede, hatta on sekiz bin dört yüz yetmiş sekiz. Çok da hoşuma gitti açıkçası yani. Şöyle bir marş yapalım, sesine bakalım. Şöyle bir ufak zırıltı geliyor egzoz sesini verdikten sonra. Belki bileniniz varsa yorumlarda belirtirse çok iyi olur. Şimdi bu vesileyle, e, ufak bir koltukta yırtık var. Şöyle. Hatta flash açacağım. Şu şekilde ufak bir yırtığı var. Bunu da şu şekilde gidereceğim. İnternetten satın alabileceğiniz şöyle dolgu, deri dolguları var. Macun şeklinde oluyor. Bir yavaştan uygulamaya geçelim. Bunu uyguladıktan sonra bir altı saat kuruma süresi var. Ee, kuruma süresinden sonrasında isteğe bağlı olarak ayakkabı boyası gibi bir boyayla üstüne ekstra zemin yapabiliriz. Ha tabi boyadan önce de bir ufak zımpara istiyor, istiyor gibi. Yani üstündeki kullanım talimatında beş yüz sekiz yüz numara arasında hafifçe zımparalayabilirsiniz diyor. Hani size kalmış. Nasıl isterseniz. Şöyle hemen şuradan. Ya gördüğünüz gibi macun şeklinde. Bununla beraber bir tane sünger göndermişler. Bu süngeri çok kullanma taraftarı değilim ben. Şöyle elimle yapayım. Yani ayakkabı boyası gibi.
Çok da fazla kaba olmasına gerek yok. Zaten üstüne boyatabilecek. Şu şekilde hani herhangi bir kartvizitle o katmanı, sürdüğümüz katmanı biraz daha inceltip e, o arasının dolmasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi zaten hani içeriye yavaş yavaş doluyor. Bir kat daha yapacağım. Şöyle şu şekilde. Hı hı. İyice içine yediriyorum. Şöyle. Ya burada önemli olan aslında emdirmek. Çevresi önemli değil çünkü çevresinde bir şey yok zaten. altı saat sonra görüşürüz. Evet, altı saat geçti. Şöyle bir deri katmanı gibi bir şey oldu. Hani orası gerçekten kapandı. Üstüne bir ince zımpara atacağım. Zımpara atmadan önce şöyle bir hafif ıslak mendille bu yapışkanlığını alıyorum. Çünkü biraz yapışkan bir madde gibi. Şimdi herhangi bir yerden bulabileceğiniz bir ayakkabı boyasıyla hafifçe boyuyorum. Şöyle bir eski cüzdanla da ona deri efekti vermeye çalışıyorum bir şekilde.
Son hali bu şekilde oldu. Burası doldu. Daha patlamaz ve zamanla da bu oturacak. Şöyle baktığımız zaman hiçbir fark yok. Biraz da flaşın etkisiyle tabii ve ıslaklığın da vermiş olduğu bir etki var. Onun haricinde neredeyse kusursuz gibi. Bu arada on sekiz bin beş yüz kilometrede olduğu için bakım videoları gelecek. Aklımdaki ilk şey fren hidroliklerini değiştirmek çünkü biraz kararmış. Ee, sonrasında soğutma sıvısını değiştireceğim. Sonrasında yirmi bin bakım, üç bujisi değişecek. E, fren balataları değişecek. Detaylı videolar daha sonra gelecek.